Bayağı ağaç var lan.
He, bayağı ağaç var ya.
Ve güzel bir yerde doğduk yani.
Diyorum ya.
Ben bir etrafa bakmadım, bakayım da.
Yani.
Oğlum bu göt kadar adada ne yapacağız ama?
Göt kadar adada artık götümüzü elleyeceğiz. Ne yapacağız ama?
Acaba aşağı doğru kazsak maden <laughs> çıkar.
Çıkabilir.
Nah çıkar.
Yarrak çıkmaz.
Ah ellerim kırıldı.
Ben şöyle deniz ortalarına bakıyorum. Oğlum adada hayatta kalma yapalım mı lan Oğuz?
Nasıl yapacağız onu? Kendimizi mi yiyeceğiz acaba?
Ya yemek getiririz, başka dış yerlerden yemek getirir çoğaltırız.
Aradığım ben değilim, başkası başkandır.
Aa, olmaz yani. Bence biz bu adayı da silme böyle süpürelim silelim gidelim ya buradan.
He ya, her şey ne var ne yok götürek. Eve götürek.
He ya.
Ah ellerim kırıldı. Dur ben şuradan bir taş devri yapayım da.
Taş devri yapayım da.
Taş devri yapalım oğlum, dur.
Taş devri ne amına koyayım?
Vallahi öyle yazıyor aşağıda. <laughs>
Taş devri yapayım nasıl bir cümle dağarcığıdır ya?
Taş, taş devrine.
Bak ben ben adeta bir minare misali aşağı doğru iniyorum.
Kardeşim medeniyet. Düzgün kaz oraları bak. Beni çıldırtma. Lan ne oluyor lan?
Aşağı in görürsün bak.
İskelet geldi Mehmet.
Hı.
Mehmet üç dört tane geldi.
Ölme, itemlerin gider.
Lan itemler. Ananı sikim, bu ne biçim orman lan, dur. Hiçbir şey yok. Evet aşağı doğru kazıyorum ben.
Aşağı doğru niye kazıyorsun abi?
Mehmet kaçmanın yolu lazımdır. Ben saklandım.
Abi ölür, ölürsen yine orada doğacaksın zaten.
Olsun.
Kazmam kırılana kadar aşağıya indim. Şimdi geliyorum.
Ve kazman kırıldı.
Ve kazmam kırıldı. Evet, onun için geliyorum.
Gelme, ben de aşağı indim.
Ama bayağı gel.
Ben de aşağı indim, gelme.
Niye ki?
Böyle bir bakmaya geldim. Yukarıda iskeletler var biliyor musun? Beni sikiyorlar herhalde. Ben de aşağı doğru iniyorum.
Baba. Burada bayağı iskelet. Ananı sikeyim.
Geri kaç bence sen. Geri gir aşağı. Gündüz olana kadar.
Sen neredesin?
Ben en aşağı madene doğru kazıyorum ama bir sikim çıkmadı. Evet bayağı bir kazdım.
Ben savaşırım bu arada.
Bayağı bir kazdım da inşallah suyun içine çıkmayız. Mehmet canavar avcısı gelişimini yaptı. Mehmet.
Mehmet'i şişlediler.
<laughs> Zombi tarafından katledildi de. Mehmet top.
Mehmet'in itemleri çalınıyor.
Mehmet toprağa geldim de acaba aşağı sıçtı mı? Ah ellerim.
Oğlum aşağısı su lan herhalde.
Mehmet zombi tarafından amcıklandı.
Mehmet zombi tarafından katledildi. Aha.
Ne oldu?
Bu ne lan? Sikim değilmiş. Şimdi yeni tarif diyor. Bakır buldum. Mehmet Bedrock'a geldim ama.
Yalnız yukarıya doğru çıkabileceğim bir yerlere git. Niye diye sor.
Niye?
Ölünce itemin gidiyor biliyorsun ki.
Zaten bir sikim yok ki bende. Aha! Mehmet madene çıktı.
Aynen. Tamam, orası şimdi zombi kaynıyordur, ölme sakın, biliyorsun değil mi?
Mehmet beş canım var.
Ama o, o laf da ayıp, günah. Onu işte be.
Nasıl ayıp lan? Mehmet.
Madene mi çıktın?
He, lav var, su var.
Namusuma de.
Niye namusuma diyeyim oğlum? Gel aşağı atla direkt ya. Benim kazdığım yerden.
Ölür müyüm?
<laughs> Ölürsün tabii. <laughs> Niye ölmeyesin?
Su var mı oralarda?
Su var da yan tarafta. Ama lav da var. Ve
Ee, şey yapmayı denesene bir. Suyun çevresini kaza kaza suyu suyun çevresini kaza kaza benim atlayacağım delini oraya getirmeye çalışsana.
Mehmet bir şey diyeceğim. Mehmet bir şey diyeceğim.
Ne?
Elmas buldum.
Yemin et.
Allah çarpsın. Ve
Taşla kızarsan, taşla kızarsan gelmez. Taşla kazma.
evet altın da buldum ama onu da gelmiyor. Ananı sikeyim, creeper var.
Bekle abi. Bekle bir saniye.
Demir kazma yok. Aha demir mi buldum? Aha Allah çarpsın demiri de buldum. Aha ellerim kırılaydı vallahi. Mehmet ilk elden elmas set.
Bekle, direkt geliyorum. Direkt geliyorum.
Elmas set çekmemiz yok mu?
Ben de geliyorum aşağı doğru.
Nah gelirsin.
Bekle geliyorum. Ananı siktimin iskeleti, sal beni. Onun bunun oğlu, sal beni. Orospu çocuğu.
Çekil. Elmas deyince akla gelen tek isim Mehmet. Dur.
<laughs>
Demirleri koy, çubukları koy. Tamam hemen ben bir...
Bekle geliyorum.
Ben alacağım hacı elması. Ha.
Tamam sen orada kaz da. Sen şu anda kaçıncı kaçıncı derecedesin sen?
Da benim derece derken dur.
Kaç ortadaki kaç?
on dokuz. Eksi on dokuz.
Eksi on dokuz. He.
Yes I don't will.
Eksi on dokuz değil mi?
Aa, ellerim kırı. Evet.
Oğlum ananı s- küçük zombi.
Küçük zombi. Demir kazmamızı aldık. Şimdi elması da almaya gidebiliriz. Aha oha. Mehmet buradan daha büyük yerlere de gidiyor lan. Gel.
Bekle geliyorum abi. Beni bekle, bir yere gitme.
Tam şu elması alayım diyecektim. Karşıma creeper çıktı.
Bekle geliyorum.
Patladı orospu çocuğu. Aha bir tane daha buldum elmas.
Allah kerim Fatih kerim.
Lan oha.
Ananı satayım.
Dur lan. Daha var oğlum elmas dur. Onu satayım.
Dur geliyorum geliyorum dur.
Sadece üç tane oldu, daha var gördüm yani. Ne oluyor lan, biri yazıyor. Hayallerim kırılaydı, on numarayı ben unutamam. Ay az daha taş kazmayla kazıyordum. Kaç? Dört tane oldu Mehmet.
Dur tam senin kazdığın deliğin orada beklesene. Bana bir yol göstermen lazım.
Yol mu göstereyim?
Kaçıncı ko- derecedesin sen? Eksi on altı mı?
otuz üç. Mehmet öleceğim lan.
Eksi otuz üç. Bekle.
Oğlum.
Oğlunun amına koyayım oğuzcan tasasız abi.
Mehmet bana yemek getir lan gelirken.
Eksi kaçtasın sen?
otuz üç.
Aa gördüm seni. Ben de mağaraya çıktım bu arada.
Çıkarsın tabii. Ben sana çıkarsın.
Aha demir buldum. Aha demir buldum.
Ben oraya şey bıraktım, ocak bırakmıştım. Ocakta demir vardı.
Ananız.
Mehmet bir şey diyeceğim. Ölünce itemler gidiyor değil mi? Sen bana bir yemek hazırla. Hayallerim kırılaydı.
Bekle dur. Sakın gelme yanıma.
Ne buldun? Elmas.
Hiçbir şey. Yo yo yo.
Elmas.
Hayır.
Beni kandıramazsın Mehmet.
Bulduysam adam değilim.
Ha, tamam. Ama niye gelmeyeyim yanına?
Hiç öylesine sadece.
Ya adam değilsin Mehmet. Oh elmas buldum iki tane. Bakalım arkasında vardır belki de. Oğlum Mehmet dur gelme lan.
<laughs> Ay, Oğuz bura ne lan, her tarafta elmas var. Ben de buldum.
Lan. İki tane buradan aldım.
Vallahi ben de buldum. Oğlum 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 biz bu adada doğduğumuz yolda ha.
Bir tane de burada buldum. Ya lan. Mehmet yedi tane oldu.
Bekle. Yalnız ölürsek iyi göte girer, ben söyleyeyim.
Mehmet hileyi açalım bize.
Yo hile açmak yok abi.
Ya var ya.
Geldiysek geldiğimiz gibi gideceğiz.
O zaman şey yapalım hemen. Chest yapalım. Evet aşağı doğru kazmaya devam edelim ya.
Aşağıya doğru daha fazla kazma. Ardına falan düşersin, çıkışın olmaz bak.
Sikerim. Oğlum parlayan meyveleri kestim. O da karaldı. Karanlık, karanlık oldu.
Şu anda çok tehlikeli işler yapıyorum.
Acaba aşağı doğru kazsak maden çıkar.
Çıkabilir.
<laughs> Nah çıkar.